Cennet çamuru yemeden seni göndermeyiz abla dediler. Gerçekten cennet çamurunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Cennet hurmasının ne olduğunu biliyorum ama cennet çamurunu ilk kez duyuyorum. Yanımda İlhan abi var. Nasılsın İlhan abi?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Kilis'e kadar gelmişsiniz. Bu bizim vazgeçilmez enfes tatlımızda yedirmeden biz sizi göndermeyi vicdanımız rahat etmez dedik.
<laughs> Allah razı olsun abi.
<laughs> Allah sizden de razı olsun. Buraya kadar gelip de cennet çamurumuzu yemezseniz tabii ki de olmaz yani. Kilis'i gördüm demek olmaz.
Yöre, e, yöresel tatlı mı?
Cennet çamuru yöresel bir tatlıdır.
Hı hı.
Tarihi çok eskidir. Bu kadayıf, fıstık, sade yağ dediğimiz özel tereyağının özünden çıkartılan yağımızla harmanlanıp koyunların sütünün üzerindeki kaymağın toplanarak o harmanlanmış tatlının üzerinde boca etmemiz de oluyor. Tabii bunu anlatmak değil, yemek lazım.
Lazım.
Tabii bunun nasıl yapıldığını da merak eden çok insanımız var.
Hı hı.
E bunun da nasıl yapıldığını biz burada sizle beraber uygulamalı bir şekilde anlatacağız.
Bütün sırlarını vereceğine dair söz veriyor musun abi?
E tabii ki bütün sırlarını veriyoruz ama şimdi bir dolmayı beş tane kadın sarar, hepsinin lezzeti ayrıdır. Bu da İlhan Usta'nın el lezzeti diyoruz. E tabii ne kadar yaparsanız yapın buradaki gibi olmaz.
Öyle mi? <laughs> Bunun tadını almak için Kilis'e gelmek lazım.
Kilis'e gelmek lazım.
Peki abi bu cennet çamuru ismi nereden gelmiş?
Cennet çamuru şu şekilde, hani cennetin güzelliklerinin tarifi olmadığı için bu lezzetin de tarifi yoktur diye e, cennete, evet, cennetten çamur bile yesek ancak bu kadar lezzetli olur diye bir isim konmuş.
Yani cennetten çamur bile bu kadar lezzetlidir. İsim koymuşlar.
Kim koymuşsa da Allah razı olsun diyoruz. Ee,
Peki tarihini bilir misiniz?
bunun tarihi çok eski. Ee, dedelerimizden, nenelerimizden e, duyduklarımız.
Teyzeler, nineler mi yaparmış? Hmm.
Tabii çocukken biz de heves ettik. Ya işte cennet çamuru nasıl yapılır, baklava şöyle mi olur? O zamanki özlem, o zamanki merakla biz bu işe girdik.
La. Hı hı.
otuz yıldan beri de ortalama yani hizmet veriyoruz elhamdülillah.
Hizmet veriyorsunuz. Oh. Abi peki e, cennet çamuru e, burada e, hangi günlerde yenir? Yani düğünde, dernekte mi, özel günlerde mi?
Günün her saati tüketilen bir tatlıdır.
Hı hı.
Bazısı gelir sabah kahvaltı etmek için yer. Bazısı öğle yemeğinin üzerine yer. Bazıları akşam yer.
Düğünde falan yapılır mı yani?
E, düğünlerde falan daha çok hani biraz meşakkatli olduğu için çok tercih edilmez.
Hı hı.
Ama insanlar hani kendileri o damak tadını bir kere yedikten sonra ya işte bugün şu an canım cennet çamuru ister deyip de gelip yiyen çok fazla insan var.
Peki evde yapılabilir mi?
Evde de yapılabilir tabii. Ama işte maharetli biraz e, olmak lazım.
Öyle mi?
E, tabii.
Ki nasıl yapılıyor abi? Gö- bize öğret de biz de yapıp yiyelim.
E şimdi o zaman burada biz
Nereden her gün Kilis'e gelelim canım yani, değil mi?
e, ararsanız göndeririz de biz size diyelim. <laughs> Yorulmayın siz.
Ha bak gördün mü?
E, ama biz
Akıllı, akıllı adam. Aferin. Harikasın abicim.
teşekkür ederiz.
Peki cennet çamurunu yapmaya başlayalım. Ar- e, tamam.
Önce malzemeleri tanıyalım.
Ar- arkadaşımız da burada usta.
Abdurrahman Usta ile beraber. Benim kardeşim.
Ha öz kardeşiniz.
Tabii tabii.
Ha hiç benzemiyorsunuz ya.
<laughs> Allah.
<laughs> Gerçekten.
O da emekli olmuş.
Ne olmuş?
<laughs>
O da emekli olmuş.
Ha emekli olmuş. <laughs> <laughs> Peki oğlumuz kim? Tosuncuk nasılsın?
İyiyim.
Adın ne oğlum?
Veysel.
Veysel, sen de cennet çamuru yapmayı biliyor musun?
Öğreniyorum.
Yani şu an yapabilir misin?
Evet.
Gerçekten yapabilir mi İlhan abi?
Tabii yapabilir. Bunlar öğreniyorlar.
Hadi canım.
Çekirdekten yetme dediğimiz insan, yani bu şekilde oluyor.
Çocuklar böyle öğreniyor.
Tabii ki de yani mesleğe gönül vermek apayrı bir şey.
Hı hı.
Önce okullarına gidiyorlar tabii.
Hı hı.
Günün belli saatlerinde de usta ben bu işi öğrenmek istiyorum. Size yardım edeyim dedi. Gel bakalım sen de dedim, madem bu işi seviyorsun, madem bu işe gönül verdin, biz de dedim sana yardımcı oluruz.
Hı hı. Tam da baklavacı olacak bir oğlan. Baksana. Tombik tombik. Tosbik bir oğlan yani, değil mi? Hadi o zaman İlhan Usta ile bakalım cennet çamurunu nasıl yapacaksın? Sen de yap, olur mu?
Olur.
Peki İlhan abicim, nasıl başlıyoruz?
Şimdi öncelikle malzemelerimizi tanıyalım. Bu şekilde elde dökülen kadayıfımız var. Bunlar ince bir şekilde kıyılır.
Hı hı.
Zaten boz fıstığımızı söylemeye gerek yoktur.
Hı hı.
Bunlar bu şekilde hafif iri, tabi tabi Antep fıstığı.
Antep fıstığı mı? Hı hı.
Bu birinci fıstık dediğimiz e, Antep'ten geliyor tabi.
Antep'ten mi geliyor? Hı hı.
Tabi bu işin bu yörenin fıstığı Antep, Kilis, Urfa, bu yörenin fıstığı meşhurdur.
Tabii ki. Hı hı.
E, şimdi sade yağ dediğimiz, ben şu yağımızı da getireyim aslında buraya.
Nasıl başlıyoruz? Sarı yağ mı?
Bu tereyağının ayranı alındıktan sonra çıkan saf kısmı sade yağ deriz.
Tereyağı mı bu? Ne?
Yani sadece yağ bu.
Sadece yağ mı?
Evet. Ayran falan herhangi bir şey olmaz bunda.
Peki biz bunu nereden bulacağız?
Bunun kokusu. Bunları da ben kendim yaptırıyorum bunu.
Ha, yaptırıyorsun.
Tabii.
E sen bunu nereden öğrendin peki?
E bu çünkü bu bölgenin e, tükettiği yağ budur. Bütün evlerde vardır. Herkesin e, şeyi carra dediği kilden yapılmış kapları var.
Ha.
Carraların içerisinde tereyağı basılır. Bu şekilde.
Cırle mi?
Carra.
Cırre.
Carra.
Cırra.
<laughs>
Ne? Carra.
Cerrah.
Bir carra yağ getirirler.
Cırra yağ.
<laughs> Bir carra yağ.
Carra yağ. Ee, peki o yağ evde yemeklere de konur mu bu?
Pilavın zaten tadını veren odur.
Bu Kilis mutfağı bundan mı lezzetli acaba?
Yani belki de püf noktası budur ama gene de analarımız var ya, gelinlerini alır, çocuk gibi yetiştirir işte.
Doğru.
Vallahi üç sene beş sene yemek yapmayı öğretir.
Burada burada gelin olmak da zor.
Yani bak benim oğlum bunu yemez der, şunu yer der.
<laughs> Hadi canım.
<laughs> Tabii.
Peki bu ilk defa duydum ama ben cırra. Carra mı ne?
Carra.
Carra. Peki.
O yağın saklandığı kaptır.
Hmm, anladım. Peki bu e, yağı aldık.
Hı hı.
Sonra
Yağımızı burada e, bakır sinimiz var.
ha, koyup eritiyoruz.
Bakır sinimizin içerisine bu şekilde aktarıyoruz.
Hı hı.
Bu yağın zaten erimesi hemen çok çabuktur. Pratik bir şekilde erir. Ateşi görür görmez eridi yağımız.
Evet. Heh, evet.
Bakın tepsiye koyar koymaz yağımız eridi.
Tamam.
Şimdi daha sonra bu erimiş yağın içerisine bizim elimizde döktüğümüz, daha sonra da doğradığımız Burada güzel bir atasözümüz vardır. Teyzelerimizin söylediği. Bir dirhem et bin ayı örtermiş.
Burada et yok ki abi.
İnsan kilo oluyor yani.
Ha, pardon jetonum geçmişti. <laughs> Kilo almak suç değil, ayıp değil, öyle mi?
Burada zayıfı beğenmezler.
Niye abi? Batı'da bir sürü hanım diyet yapıyor, spor salonlarına gidiyorlar, doksan altmış doksan olmak için uğraşıyorlar. Yani onlara sen şimdi ne demek istiyorsun?
Vallahi ben bir şey demiyorum, anam dur.
<laughs> Anam doğru.
<laughs> Ben bir şey diyemem. Anam, anam ne dediyse ben onu da yaparım. Hiç yani şey yoktur. Bu anamın sözü.
Anladım. Sizde şey yok değil mi? Diyet falan yok.
Biz diyeti bilmeyiz, yeriz.
<laughs> Diyeti de mi yiyorsunuz?
Vallahi yeriz. <laughs>
<laughs> Diyeti de yiyorsunuz ha. Eyvah eyvah.
Onu da öğle yemeğinden sonra yedik, ne var?
<laughs> Diyeti yeriz. <laughs> Tamam. Cennet çamurumuz pişti. Abi bir sakin ol. Aman yavaş. Heyecan yaptın ya. Nasılsın İlhan Usta?
Teşekkür ederiz.
Ce- cennet çamuru sen de yemeden enerji yaptın, ne oldu?
Şimdi
Ha?
yağın kokusundandır, fıstığın kokusundandır herhalde.
E vallahi abi hem yağ var hem fıstık doldurdun içini. Bu lezzetli olmasın da ben mi olayım? Değil mi?
Şimdi,
Kadayıfımız kızardı, yağlandı, fıstıklandı. Şimdi ne olacak abi?
şimdi bu sunum için hazırlanacak.
Tamam.
Ee, bunun tepsileri de özel tabii.
Abdurrahman bu çok güzel ya. Siz nasıl zayıf kalıyorsunuz böyle? Yani sen zayıfsın bir tek.
Evet, tatlı yiyerek.
<laughs> İlhan abinin de maşallahı var. <laughs> Ama yine iyisin.
Yani
Daha da kilolu olman lazım bence.
e, çalışıyoruz ama biz. Sabah bizim mesaimiz altıda başlar, baklava yaparız. Saat on ikiye kadar yani.
Hı hı.
Yaptığımız tatlarımızı satarız. Cennet çamurumuzu hazırlarız.
Günde kaç porsiyon yersin abi?
İnsanlara güzel. Ben yani günde şu kadar yerim diye bir şey yoktur. Günün her saati yiyorum tatlıyı. Mesela şuna oturduğum zaman te-, bu az gelir de tepsinin dolusunu yiyorum ben.
Şaka yapıyorsun.
Yani
Peki korkmuyor musun şekerim çıkar, <laughs> yükselir, bilmem ne olur?
e, ben şeker yemem lazım ki tatlı olayım böyle. <laughs>
<laughs> Sen günde kaç tane yiyorsun bundan oğluşum? Sen de çok yiyor musun? Allah Allah, çok yediğim belli zaten. Tontişim. Peki bunun üstündeki ne abi?
Bunun üzerindeki, sütün üzerindeki biriken kaymaklar toplanır. Bu şekilde tepsilerde hijyenli bir şekilde bizlere getirilir.
Hı hı.
Şimdi kaymağını koyduktan sonra en güzel noktalardan bir tanesi olan fıstık, pudra şeker ve tarçın olayımız var.
Pudra şekeri. Hı hı.
Bu şekilde pudra şekerimizi attık.
Ay bu bomba bomba. Allah'ım bomba. Bunu ye.
Şimdi Kilis de sağlığını düşünüyor. Tarçın yani insülin etkisi yapıyor ya, biz bolca <laughs>
Tabii tabii. <laughs> Bu kadar şekerden sonra tarçının şeyi etkisi kalmadı.
tarçın ne yapsın bize?
<laughs> Bunu yiyen buradan Antep'e kadar koşar bence.
Bence buradan İstanbul'a mı gider artık? Amerika'ya mı gider?
Oh, oh.
<laughs> Şimdi bu toz fıstığı oluyor. Bir de bunun üzerine tekrar şöyle fıstığımızı attığımızda
Oh. Evet, burada doğum günleri, özel günler cennet çamuruyla oluyor efendim. Öyle bizim bildiğimiz yaş pastalar burada yok. Öyle mi? Var da yok yani.
yani
<laughs> Ellerine sağlık ustam. Ben tadına bakmak isterim. Çok teşekkür ederim. Bir çatal da oğluma verin lütfen. Bir kilisli cennet çamurunu nasıl yer oğlum? Hadi göster teyzene.
On numara doğal yer.
Heh, evet.
Ben de yerim.
Sen de mi yersin? Evet.
<laughs>
<laughs> Peki senin canın istedi. Ekran başındakiler ne yapsın? Of maşallah oğlum ah. Benim kameramanlarım, ekibim ne yapsın? Bir çatal daha alabilir miyiz? İlhan Usta da yesin.
Kaşık olsun bana.
Kaşık mı?
Ben ancak yerim.
O zaman şey kevgir getirin.
<laughs>
<laughs> Buyur abi, bak çatal geldi.
Ama siz şimdi biz e, görgü kurallarına uyalım. Önce misafirimize ikram edelim.
Öyle mi?
Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Yiyorum ve kiloları alıyorum. Ya ne yaptın İlhan Usta ya?
Yedikten sonra.
Ana bomba ya. Tüylerim diken diken oldu. Çok lezzetli.
Çok lezzetli. Gerçekten.
Hmm. Of pardon abi. <laughs> Tahmin ettiğimden şekerli değil ama.
Çok hafif.
Hadi.
Ama siz yiyin de bana kalırsa yerim ben. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.